Öyle bir içeceğim, öyle içeceğim. Bütün geçmişime bir gece boyu gözyaşları dökeceğim. Belki boğulacağım, belki de bir mendille sileceğim. Ama özlediğim ve silemediğim geçmişime kurşun geçirmez bir sünger çekeceğim. Ve üzerine bir sigara yakıp mutlu olduğum anılarıma bir nefes, özlem duyduklarıma 5, acı duyduklarıma tık nefes çekeceğim. Öyle bir içeceğim, öyle bir içeceğim ki yepyeni bir hayata başlamak için içime attıklarımı, boğazımda düğüm olanları, kimseye anlatamadıklarımı, içtiğim her yudumla mideme döküp hepsini çıkarmak üzere istifra edeceğim. Bir kusacağım, bir söyleyeceğim. O bakir koyda anılara gelip denizde şişeden kırmızı şarabımı içeceğim. Gökyüzüne bir noktaya gözlerimi daldırıp bir ay boyunca dolunayı bekleyeceğim. Rüzgar beni okşayacak, ben onu seveceğim. Dalgalar gelip parmak ucuma dokunduğunda boğulduğumu hissedeceğim. Çünkü sen yoksun. Toprağın altında bile olsan seviyorsun, işte sen de seviyorsun. Sevmesen hissetmem. Ben ahir zamanda da seni bekleyeceğim. Ve kanıma kadar senin yokluğunda çok üşüyeceğim. Senin yokluğunda çok üşüyeceğim. Özleyeceğim. Direneceğim. Yokluğuna direneceğim. Bir göz bana değdiğinde belki sıçrayan bir balığın gözü, yine hıçkırıklara boğulup bir kadeh daha içeceğim. Kalabalıklarda yalnızlığımı daha derin hissedeceğim. Elim kolum dermansız, aldığım her nefeste seni yad edeceğim. Son nefesimde, aklımın ilk köşesinde bulduğum. Sensiz bu yolda ben nasıl yürüyeceğim? Direneceğim, sürüneceğim, üşüyeceğim. Seni çok özleyeceğim. Kim dokunabilir ki yüreğime? Kim avutabilir ki beni? Neyle oyalanırsam seni unutmak için? Hep kedi gibi ürkek, güvensiz bakışlarını, mutluyken pırıldayan boncuk gözlerini göreceğim.
Ve benden çıkan sana ait bu dizeleri ruhuma dokunan ruhuna üfleyeceğim. Cırcır böceklerini her zamankinden daha çok seveceğim. Hakkını helal et. Ben sana veda edemeyeceğim.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Kim? Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan soldu gönlüm. Gözlerinde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar. Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.